Merhaba arkadaşlar. Tekrar Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, iki Ekim Cuma İstanbul yarış programını tekrar sizlerle beraberim. Birinci altılı ganyanımızın şablonu sizlere sundum sevgili dostlar videomda. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı dördüncü koşudan itibaren start alıyor. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çimle sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada birinci altılı ganyanımızda verdiğim e, atları tekrar sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Burada bir ekürümüz var demiştik. dört ile Bodrum Kalesi Altınoğlu Sakal Aydın ekürü olarak start alıyor. İlk şans vereceğim atım Altınoğlu atımız Sakal Aydın ekürler olacak sevgili dostlar. Kazanmaya yakın görüyorum Altınoğlu atımızı, ekürleri. İkinci atım iki numara Daloğlu olacak. O da Akın Sözen'le start alıyor. En ciddi rakibi olur diyorum Altınoğlu Sakal Aydın'a. Üçüncü şanslı safkanım da Karaçelik Muhammed Mir Bilgin Naprant arkadaşımızla ilk defa start alacak olan adından söz ettirir. Arka arkaya kazandığı o güzel koşularda kısa vadeli bin iki yüz çim Bursa, Ankara Handikap yirmi bir bin iki yüz çimde de güzel koşu sergileyip kazanma başarısı gösteren Muhammed Mirbilgin'le de şanslı olur diyorum. Bir numara Karaçelik'i de üçüncü şanslı safkanım olarak sizlere öneriyorum. Üçüncü atım, pardon arkadaşlar, dördüncü atım yani son atım, o da beş numara Yetim Ahmet olacak. Hişman Çizik'le biliyorsunuz Hişman formda döndü sevgili dostlar. Yetim Ahmet'le de şanslı olur diyorum. Üst üste kazan, e, çıkarttı o güzel üçüncülükle. Şimdi son koşusunda kısa vade yedide güzel bir üçüncülük etti. bin dört yüz metre kumunda Daloğlu'nun hemen arkasında burunla üçüncülükte ayrılmıştı. Samet Arkuş'la start almıştı. Hişman'la şanslı olur diyorum. beş numara atımız Yetim Ahmet'i de kuponumuza ilave edelim. Sıralamam altı, iki, bir ve beş nolu atlara yer vereceğim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da ikinci ayağı maiden bir koşu. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. Burada bir ekürümüz var. dört ile Buz Kralı, on ile Kaynarca ekür olarak start alıyor. Evet, on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Maiden'den çıkma mücadelesi olacak. Burada iki ata kadar yer vereceğim. Tekrar e, sizlere ilk şans vereceğim atım Atik Yıldız olacak. Ahmet Çelik'le start alacak olan iki numara çok şanslı olur diyorum sevgili dostlar. Kuponumda ilk şans vereceğim atım olacak. E, Ahmet'le de ilk defa start alıyor.
Kazanmaya yakın görürüm. Maiden'e veda etmeye yakın gördüğüm atım olacak. İkinci atım Gönül Sultan. O da Akın Sözen'le ilk startında güzel bir ikincilikle ayrıldı. Şimdi çime çıkıyor. Çimde de başarılı bir koşu çıkaracağını düşünüyorum. Sarraf gibi güzel bir orijinden gelen Gönül Sultan'ı da mutlaka kuponumuza yer verelim sevgili dostlar. iki ve dokuzun arasında geçecek bir yarış görüyorum. Ee, kazanan bu ikisinden arasından biri olur diyorum. Maiden'e veda eden sevgili dostlar. iki ve dokuz nolu atlar benim için yeterli olacak. İkinci altılı ganyanımızın ikinci ayağında şans vereceğim atlar sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetikle start alıyor. Kısa vadeydi. Dişilere mahsus bir koşu olacak. Burada da iki at vermiştim. Birinci altılı ganyanımızın son ayağında. Burada da e, tuttuğum atlar da vardı. Hatta sizlerle paylaşmıştım. Onları da ikinci altılı ganyanımızın üçüncü ayında onlara da şans vereceğim. Şablonumu bir iki at daha ekleyerek devam edeceğim sevgili dostlar. Evet, ilk şans vereceğimiz atım burada iki numara Safari olacak. Ali Kaçmaz da üst üste hem çimde hem de sentetikte İstanbul'da kazanma başarısı gösteren Ali Kaçmaz da şanslı olur diyorum. iki numara Safari'yi ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım üç numara Yener Sultan Ahmet Çelik'le ilk defa start alacak. Üçü de kuponumda ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım Gökhan Kocakaya ile ilk defa start alacak olan, üst üste kazanma başarısı gösteren hem Kocaeli'de hem Bursa'da güzel koşulara sahip olan Kabakum'da ilk defa sentetiğe çıkıyor. E, deneyelim sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağında e, deneyeceğiz. E, dördü de İdil Kızı da kuponumuza yer verelim diyorum sevgili dostlar. Ben yer verme taraftarıyım. Evet, dördüncü atım o da beş numara Nesli Naz Hişman Çizik'le beş kere koşup ikisini de kazanma başarısı gösteren İstanbul'da sentetikte güzel koşulara sahip, hem kazandı hem son koşusunda da şartlı beşte ikincilikle ayrılan Nesli Naz'ı da Hişman Çizik'le e, şanslı olur diyoruz. beşi de kuponumda ilave edeceğim. iki ve üçün kötü koşması durumunda dört ile beş de devreye girebilir. E, o yüzden şablonunda ikinci altılı ganyanımızın şablonunda bu iki atı da yer verelim diyorum sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz kısa vade yedi. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre sentetikle start alıyor. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da üç ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım o da üç numara Megalomon olacak. Özcan Yıldırım'la bir kere start alıp onda son koşusunda bin üç yüz metre sentetikte İstanbul'da Maiden'e veda etmişti. Güzel bir koşu sergileyip kazanan üçü ilk şans vereceğim atım olacak Megalomon sevgili dostlar.
İkinci atım dört numara Raul olacak. O da Ahmet Çelik'le ilk defa start alıyor. O da İstanbul'da e, Maiden'e veda ederken bin iki yüz sentetikte start aldı. Güzel bir koşu, şartlı üçte son koşusunda bin üç yüzde yine kazanma başarısı gösteren, o zaman da Özcan Yıldırım'la start almıştı. Şimdi değişen jokeyinle, tecrübeli jokeyimizde Ahmet Çelik'le de start alan dördü de kuponumuza şans verelim diyorum sevgili dostlar. Son olarak iki numara Yiğit Cem Akın Sözen'le, o da şanslı olur diyorum. Kuponumda yer vereceğim. Üçüncü şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. Sıralamam üç, dört ve iki nolu atlar benim yeterli gördüğüm atlar olacak. Yedinci koşumuzda sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın dördüncü ayağında. Evet, sekizinci koşumuz maiden bir koşu. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bakıldığında burada iki atın arasında geçecek bir koşu görüyorum. O da ilk şans vereceğim atım dört numara Ertegir. Ertegi olacak. Gökhan Kocakaya ile ilk defa start alacak. Güzel İstanbul çimde harika koşular sergileyen e, maidene e, çıkma yakın görüyorum. Uzayan mesafede de şanslı olur diyorum. Gökhan Kocakaya ile dördü ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım ona da rakibi Akın Sözen'le iki sefer start aldı. O da İstanbul çiminde yarış hayatına başlayan şartlı bir de bin iki yüzde ikinci, bin iki yüzde dördüncü son koşusunda e, sentetikte denediler sevgili dostlar. bin dört yüzde onun da güzel bir koşu sergileyip ikincilikle ayrıldı. Alev Saçan'ı da ona e, dört nolu atımıza rakip görüyorum. Akın Sözen'le de şanslı olur diyorum. bir ve dördün arasında geçecek bir yarış görüyorum. İkisinden biri maidene veda eder diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim düşüncem. İki at yeterli gördüm. İkinci altılı ganyanımızın baş, e, pardon arkadaşlar beşinci ayağında. Evet, dokuzuncu koşumuz son koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı. Handikap on dört, dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. on sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada kuponumda bank olarak yer vereceğim sevgili dostlar. Ee, yani dikenciklerin atı güzel bir e, yani iyi atlar çıkartıyor. Gerçi performansı kötüydü ama yavaş yavaş düzene giren son koşusunda şartlı ikide Bursa'da bin iki yüz metre çiminde bu mesafede e, güzel bir koşu sergileyip ikinci pardon üçüncülükle ayrılan Yunus Emre Yüksel'le Şimdi İstanbul'a gelen Mehmet Kaya ile ilk defa start alacak olan Karavaş'ı sizlere banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Çıkışta e, hemen ön tarafta yerini alır. E, kafayı alacak başka atlarımız var tabii ki. E, son viraja kadar rahat bir tempo ile gelecek ve de sonla, e, son virajdan sonra sıklaştıracak ataklarını kazanmaya en yakın atımız diyorum. Kazanır diyorum. Maidene veda edecek atımız, pardon handikap on dörtte, yani kazanmaya yakın gördüğüm beş nolu Karavaş'ı sizlere banko olarak öneriyorum. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar beş nolu atımızı Karavaş'ı. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İkinci altılı ganyanımızın şablonu da buydu sevgili dostlar. Tuttuğum atları ön plana sunarak sizlere paylaştım. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.